Aylık dönem içindeki finansal durumunu özetleyen raporu elde etmek için rapor menüsünden aylık bilançoya tıklamalısınız. Açılan sayfada portföy seçiniz kısmını doldurmalısınız. Ardından bilanço dönemi bilgisine göre rapor oluşturmak istediğiniz tarih bilgisini girin. Burada dikkat etmeniz gereken nokta oluşturduğunuz raporda borçların ödeme tarihi baz alınmasıdır. Ardından rapor oluştur butonuna tıklayın. Raporunuz başarılı bir şekilde oluşturulmuş olacaktır. Bina veya sitenizin gelir özetini, gider detaylarını, toplam gelir, toplam gider, kasa bakiye ve kullanılabilir kasa tutarlarını görüntüleyebilirsiniz. Oluşturduğunuz raporu yazdırmak için sağ üst köşede bulunan yazıcı ikonuna tıklayabilirsiniz. Açılan sayfada döküm adı ile ilgili site veya binaya ait otomatik olarak doldurulmuş olacaktır. Dilerseniz değiştirebilirsiniz ya da yazdır butonuna tıklayarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.